Mermi bitmiyor ya.
Evet arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber yine Zula rekabetçi videosundayız. Ancak şöyle bir durum oldu. Videoyu yarıda başlattım. Neden diye soracak olursanız oyundakiler hile. Şimdi hileye karşı savaş yaptık. Tabii ki de kaybettik. Sonuçta hile olduğu için, ama siz de bir izleyin derim. İyi seyirler.
Oynamasını da bilsin.
Abi şu an videodayım şu anda.
Benim
Hile bot abi. Bu kadar basit.
o videoyu desteğe at abi.
Atacağım. Kanka Deus şeye dikkat et. Açık sniper bakıyordu.
Allah Allah, karşı taraf hile olması iyi.
Oha.
Ha siktir lan.
Yok böyle bir şey ya. Bu adam ya. Bu adam net bu adam.
Güzel izliyor.
Bak sen kendini öldürüp beni izlesene. İzle beni.
Bir dakika kanka. Tamam şu an seni izliyorum. <laughs> Şaka gibi. Bakalım sıradaki olan kim? Bir dakika.
Sol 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 sol.
Tek yani.
Hadi canım ya. Abi bak şimdi rastgele bir yere pusalım.
Bak
Bak şöyle bir şey yapalım. Rastgele bir yere pusalım.
paravanın oraya çıksanız da. Biriniz paravanın oraya çıksın.
Adam.
Gelin gelin izleyelim. Biriniz paravanın oraya.
Abi adam hile neyine pusuyor görüyor zaten.
Kanka geçsene oraya, ben bir daha çekeyim seni.
Aa, AWP ile tarıyor maşallah. <laughs>
Bak şimdi. Sağ geldi Semih. Semih sağa bak. Yaklaşma bana çok.
Hile hile
Alihan girsen öldürürdün ha.
Bir şey değil mi?
<laughs> Alihan'ı da öldürmüşler.
Ne oldu?
Karşıdakiler rank kasıyor.
Büyük ihtimalle değil mi?
Info oldular.
kasamaz abi. Onlar rankı düşecek, emin ol.
Ha ben buna hem YouTube'a
Acemi o.
Yani işte
hem de desteği atarım, merak etmeyin. Kanka bu arada otobar galiba bir. Yanlış mı gördüm? Bak şimdi.
Al işte. Orta. Açık orta.
Kanka kal sen kanka, dokunma dokunma. Kal orada. Kal orada bekle. Bekle, hiçbir şey yapma.
geliyor.
Bak.
Yalandan bir de bomba atıyor it.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Ben bile hile açtım da böyle değil ya.
Hadi bakalım. Abi böyle ya, oyunu kirletiyorlar. Açıkça söylemek gerekirse gerçekten kirletiyorlar.
Sana.
Kanka base var. Base 1-7.
Base 2 7. Base 3 7.
Gladio kazandı.
Mermi bitmiyor ya.
Hayda, harbiden mermim bitmiyor bu arada. <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Ben ona dikkat etmedim biliyor musun? <laughs>
Kulağım şişti lan.
Ne, tarıyor tarıyor geziyor. Öldürdüm hileyi.
Bravo.
Helal lan.
Ohoho.
Ben de onların base'indeyim şu anda.
Vallahi hiç info vermeyeceğim. Zaten yenildik.
Al işte bot.
Kapalı geldi. Kapalı orada. Ben yatacağım baba.
Snipe var.
Şey oto mu?
Hmm. 2.
Kur abi o ya.
Kurayım mı ya? Yok gerek yok diye şey yapmadım ya.
Evet.
Kurayım.
Kur kur.
Zaten maç da.
1'e 1'dir.
8 birden çıkıyor.
Kaç abi, kaç kaç geldi geldi.
Bomba kuruldu.
Kal orada anasını.
Geldi.
İki kişi.
Zaten senin infonu veriyorlar.
Direkt karşıda abi.
Açık orta. Sağında.
O benim hatam. Ne hatamdı kusura bakma.
Senin hatanla alakası yok. Adam infoyu veriyor oradan. Bunlar da kasıyor.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Abi ben şöyle bir güzel bir pusu yapayım kendime.
Bombayı kur ve patlat.
Bekleyeceğim adamı ya. Açığa çıkarmak değil miydi ya?
Param arkasına geç. Ölürsünüz.
Bak şimdi bir yer biliyorum. İnşallah görmez beni.
Hay maşallah.
Bekleyeceğim bakalım.
Ay. Adam pro.
Bak adam hile değil. Adam oynuyor. Tahmin ediyor.
Kanka kesinlikle oynuyor ya.
Adam oyuncu, biz bozuz işte.
Kesinlikle oyuncu kanka.
<laughs>
Kesin oyuncu ya. Bu net kanka. <laughs> Sizin de gördüğünüz üzere gayet net bir hilelerdi.
Kaybettin.
Tabii ki de bu tek değil. Daha çok karşımıza geldi. Bazen video açmadım. Ama artık dank etti. Ya dedim video açayım ve bunu göstereyim. Tabii ki de çok karşınıza gelmiştir. Bir değil bunlar aslında. Azalmıyor. Aksine artıyor ve devamlı karşımıza çıkıyorlar. Bu oyunu oynanılabilir olarak çok zayıf kılıyor. Şimdi gördüğünüz üzere burada bir takım var. Ya buradaki bir takım belki rank kasıyor olabilir. Ayrıca şöyle bir şey de var. Zula mesela örnek veriyorum klanı aynı klan. Ya bunlar araştırılmalı, edilmeli. Bir kişi banlandıktan sonra bu banlanma olayı sadece hileyi kullanan kişiyi banladım değil. Bunun içeriğine girmeliler, bakmalılar. Ya benim anlatacaklarım çok bir şey yok. Zaten görünürde her şey. Videoları takip etmeyi unutmayın. Yine devam edeceğiz rekabetçi atmaya. Saygılar.